Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere İzmir Dikili'den sesleniyoruz. Yanımızda iletişim alanında faaliyetlerini gösteren Şevket Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Şevket Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız? Ayağınıza sağlık, hoş geldiniz.
Bizler deyiz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız?
Şevket Yalçın ben. M G İletişim olarak e, Dikili'de yaklaşık iki buçuk yıldır hizmet vermekteyiz. E, burada neler yapıyoruz, nasıl hizmet veriyoruz? Önceliğimiz tabii ki operatör odaklı hizmet vermek, teknoloji odaklı. Sonrasında e, teknolojik olarak ihtiyaçları, talepleri doğrultusunda teknolojik ürünler, aksesuarlar, sıfır ve ikinci el telefonlar veya teknik destek olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz değerli müşterilerimize.
Evet, kısaca faaliyetlerinizi özetlediniz ama ben biraz daha bu hizmet alanlarınızla ilgili detaylı bilgi almak isterim sizlerden. Buradaki ürün, ürün gruplarımız, tam olarak verdiğimiz hizmetler nelerdir?
Mesela öncelikle e, operatör üzerinden taksitli cep telefonu veya giyilebilir teknoloji. Buradan kastımız bir e, akıllı saat olabilir, bileklik olabilir veya bütün aksesuarları, ses bombasından tutun e, priz, ev prizlerine kadar bütün ürünleri taksit alma imkanı sunuyoruz. Evdeki e, destek amaçlı gereçlerde olsun, bunlar süpürgesi olabilir, mut-, e, mutfak aletlerinde olabilir. Bunların operatör üzerinden taksitli satışlarını gerçekleştiriyoruz. Taksit satışının haricinde e, sıfır nakit olarak cihazlarımıza destek oluyoruz müşterilerimize. Cihazların aksesuarları olsun, teknolojik aklınıza gelen birçok şeyin buradan satışını gerçekleştiriyoruz.
Peki izleyicilerimize bir mesaj vermek ister misiniz?
Biz burada e, Dikili'deki halkımıza hizmet verdiğimiz kadar, biliyorsunuz burası Dikili yazlık bir bölge. E, tüm Türkiye'den gelen e, yazlıkçı misafirlerimize, yurt dışından gelen yazlıkçı misafirlerimize en iyi şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Hepinizi M G İletişim'e bekleriz.
Diyoruz ve sevgili Şevket Bey'e verdiği bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.